Pascal der ki, her zaman ve her yerde görmeyi isteyenler için yeterince ışık, istemeyenler için de yeterince karanlık vardır. Evet, e, o ışığı bulmak lazım. Çok küçük de olsa ışığı bulmak lazım. Eğer e, mutlaka çocuğumuza küçük bir ışık da olsa bunu bulabiliriz. Yeter ki bu şekilde bakmak lazım çocuklarımıza. E, şöyle bir söz vardır psikolojide. Gerçekleşen kehanet terim. Yani e, ben çocuğum adam olmaz. Ben çocuğum işte başarması mümkün değil. Derse zaten bu şekilde dersen, bu şekilde sen çocuğuna bakarsan, ilgilenmezsen yıllar sonra çocuğun bu şekilde olacaktır ve dersin ki kendine ben böyle hocam biliyordum dersin, haklısın. Ya da e, çocuğum başarılı olacak, derslerine işte e, çalışacak dersen, e, sen bu şekilde takip edersen, milimle takip edersen, çocuğun da başarılı olduğunda şunu dersin, ben zaten biliyorum çocuğun başarılı olan dersin, yine haklısındır. Onun için e, o ışığı e, çok cüzi de olsa, az da olsa görmek lazım ve onun e, bu şekilde geliştirmek gerekiyor. Bakın şu ağaç, e, taban sıfır toprak, kaya parçası ama gördüğünüz gibi kocaman bir çam ağacı haline gelebiliyor. Aynı şekilde kayanın üzerinde, kayanın üzerinde kocaman meşe ağaçları bu şekilde olabiliyor. Yeter ki e, yani öbür tarafa bakıyorsunuz kırmızı toprak ama hiçbir şekilde e, bitki bitmeyebiliyor. E, biz istersek, uğraşırsak, çile çekersek, sabredersek Allah'ın izniyle kayaların üzerinden dahi ağaçlar çıkarabiliriz. Yeter ki geri adım atmayalım. Ama sen toprağı üzerine ekmezsen, bir şey ekmek çekmezsen de o toprakta hiçbir şey kolay kolay olmaz. Bakın ben şunu kendi evimden çekmiştim şu fotoğrafı. Şu e, salyangoz. Salyangoz hızına kadar e, değil, milim milim ilerliyor. Ama sekiz dokuz metreye salyangoz çıkabiliyor. Yani bir anda olmuyor bu işler. Uzun bir zaman e, gerekiyor, çile gerekiyor. Kolay bir şey değil. Onun için e, sorun çoklarda değil, asıl bizde. Bunu unutmayalım. E, Şehzade Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman e, ilim öğrenmeye başlarken, hat sanatı öğrenmeye çalışırken bir türlü güzel yazamıyor. Diyor ki hocasına, hocam diyor bu iş olmayacak, bırakalım, bak güzel yazışını bırakalım deyince hocası e, medresede bir kapı açıyor. E, birkaç çuval böyle kalem ucu yontulmuş talaş bunu gösteriyor. Evladım diyor bak Bak, ben bu şekilde yıllarca kalemle uğraştım. Bu şekilde ortaya talaş çıktı. Sen de bu şekilde bir anda öğreneceğini mi zannediyorsun? Bu kadar emek çekmezsen, bu şekilde çaba sarf etmezsen öğreneceğini mi zannediyorsun diyor. Kolay değil diyor. Ve bu şekilde devam ederek e, Şehzade Süleyman'a hat yazısını güzel bir şekilde öğretiyor. Evet, eğitim kolay değil, sabır ister. Hayvan terbiyesi dahi hayvanın bir hareket yaptırmak için yüzlerce kez deniyor. En son onu öğreniyor. Biz çocuk eğitiyoruz, hemen pes etmeyeceğiz.